Merhabalar. Dün YPG yapmış olduğu açıklamada ABD ve Fransa'dan sınırlara asker göndermelerini istiyoruz demişti. Ve bugün Fransa Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Christophe Lemoine de düzenlediği basın toplantısında bu konuya ilişkin bazı açıklamalarda bulundu. Daha doğrusu Anadolu Ajansı muhabiri Fransa Dışişleri Bakanlığı Sözcüsüne şu soruyu sordu. Fransa PKK'yı terör örgütü olarak tanımlıyor mu? Suriye'de SDG adını verdiğiniz oluşumun PKK ile ilişkisi olduğunu kabul ediyor musunuz? Suriye'deki bu yapılanmanın Türkiye'ye karşı konuşlanmak üzere Fransız askeri istemesine yanıtınız nedir? Şimdi Anadolu Ajansı muhabirinin bu sorusuna Fransa Dışişleri Bakanlığı sözcüsü şöyle cevap veriyor. Bizim için prensipte önemli olan şu anda Suriye topraklarında faaliyet gösteren grupların geçiş sürecine dahil edilmesidir. Benim bildiğim kadarıyla SDG güçleriyle Şam yönetimi yetkilileri arasında yapılmak istenen budur. Kürt güçlerine ilişkin size Cumhurbaşkanı Macron'un sözlerini hatırlatmak istiyorum. Suriye Demokratik Güçlerine ve özgürlük savaşçılarına borcumuzun bilincindeyiz. Onlar terörle mücadelenin zorlu yıllarında yanımızda oldular. Bunlar Cumhurbaşkanımızın ifadeleri diyor. Ve Lemoine, yani Fransa Dışişleri Bakanlığı sözcüsü, PKK ile ilgili sözlerine açıklık getirilmesinin istenildiği bir başka soruya da karşılık olarak diyor ki PKK'nın doğasına ilişkin herhangi bir yorum yapmayacağım. Yani Fransa aslında YPG'nin yapmış olduğu çağrıdan öte, yani bir ilişkileri var mı yok mu bu konuya girmiyor. Yani PKK ile YPG'nin bir ilişkisi var mı yok mu buna girmiyor. Tabii Hakan Fidan da bugün bir açıklama yaptı. YPG'nin Fransa'dan da destek istemesi sorulan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, bu konuda muhatabımız ABD, arkasına takılan ülkeler değil dedi.
Avrupa'daki bazı küçük ülkelerin Amerika'nın şemsiyesi altında belli operasyonlara katılıp oradan söz söylemeyle ilgili geliştirdikleri politikaların ne kendilerine ne bölgeye açıkçası katkı yaptığını düşünmüyorum. Amerika'nın olmadığı bir yerde kendileri bölgeye gelip operasyon ve askeri güç bulundurabiliyorlarsa görelim. Ama bunun böyle olmadığını biliyoruz. Amerika'nın gücünü kullanarak, onun arkasına saklanarak kendi menfaatlerini ilerletme konusunda söz söyleyen ülkeleri açıkçası dikkate almıyoruz. Bu konudaki muhatabımız bizim Amerika'dır. Amerika ile konuşuyoruz. Arkasına takılan ülkelerle değil.
Ayrıca sözlerine de şöyle devam ediyor Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Suriye halkı bu aşamada ülkenin yeniden imarı başta olmak üzere çeşitli sınamalarla karşı karşıya. Rejimin devrilmesinden sonra bir hafta içerisinde açtığımız büyükelçiliğimizle ve sahada aktif çaba gösteren kurullarımızla komşumuzun yeniden imar ve kalkınma çabalarına destek olmaya başladık diyor.
Ve bir gazeteci Hakan Fidan'a Suriye yönetimi Amerika'ya rağmen YPG'ye operasyon yapabilir mi? Yani Suriye'deki yeni HTŞ yönetimi Amerika'ya rağmen YPG'ye operasyon yapabilir mi? Suriye yönetimi yapmaz ise Türkiye bu konuda adım atar mı diye soruyor. Ve Hakan Fidan da bunu defaatle söyledik. Böyle bir tehditle yaşama şansımız yok. Ya başkası açacak ya da biz açacağız cevabını veriyor. Şimdi aynı zamanda DEM Parti heyetinin ziyareti sonrası Abdullah Öcalan'ın mesajlarıyla devam eden yeni süreçle ilgili de görüşleri sorulan Hakan Fidan, şu anda sözünü ettiğiniz şahıs ile ilgili herhangi bir değişiklik yok. İmralı'da devam ediyor cevabını veriyor. Mazlum Abdi de SDG'nin genel komutanı Mazlum Abdi de Trump'a bir çağrıda bulundu. İngiliz The Guardian gazetesine demeç veren Mazlum Abdi, IŞİD'in çöküş yaşayan Esad rejiminden ele geçirilen silahlarla çöl bölgesinde güçlendiğini ifade etti ve bölgede istikrarın kilit faktörü ABD'nin sahadaki varlığıdır diyen Abdi, ABD askerlerinin çekilmesinin IŞİD dahil birçok terör yapılanmasının yeniden canlanmasına yol açacağını ifade ediyor. Ve ayrıca teröristlerin SDG'nin bölgeyi Türkiye ve müttefiki Suriye Milli Ordusu'nun saldırıları karşısında savunmakla meşgul olmasından faydalanarak IŞİD mahkumlarının tutulduğu cezaevlerine saldırmayı planladıklarını söylüyor. Ve Trump'ın Amerikan kuvvetlerinin geri çekilmesiyle ortaya çıkacak olan riskleri anlayacağını düşündüğünü ifade ederek Mazlum Abdi, ABD'deki son terör saldırıları, yani yeni yıl günü New Orleans'taki gerçekleşen IŞİD ilhamlı saldırıya atıfta bulunarak terör tehdidinin arttığını gösteren bir işarettir diyor. Ve Mazlum Abdi, Biden yönetiminin Türkiye ile özerk yönetim arasında arabuluculuk çabalarına odaklandığını söyleyerek iki taraf arasındaki durumu kısmen istikrarlı olarak, yani istikrarlı olarak tanımlıyor ve Fırat bölgesindeki sınırlı çatışmalar dışında durumun sakin olduğunu ifade ediyor. Ve bölgenin gelecekteki istikrarının ABD askeri varlığını sürdürmekten geçtiğini vurgulayarak ABD kuvvetlerinin olası bir çekilmesinin yeni bir kaotik duruma yol açacağını ve bu durumun Kürtleri tehdit eden nedenlerle yeni bir iç savaşa yol açabileceğini söylüyor. Yani diyor ki ABD oradan çekilirse işte IŞİD gibi terör örgütleri saldırılarını arttıracaktır. Yani Suriye'de yeni bir iç çatışma, iç savaş başlayabilir diyor.
Ve Abdi Trump seçeneklerini değerlendirirken Avrupa desteği için de çağrıda bulunuyor. Yani Avrupa ülkelerine de çağrıda bulunuyor ve SDG yalnızca kendi halkı adına değil Avrupa ülkeleri adına da IŞİD'e karşı savaştı cümlelerini kuruyor ve Avrupa müttefiklerinin IŞİD'e karşı uluslararası koalisyondan vazgeçmeyeceğini de sözlerine ekliyor. Bu arada Şam'da da İtalya Dışişleri Bakanı var. İtalya Dışişleri Bakanı Antonio Tajani Şam'da HTŞ lideri Ahmet Şara'yla bir araya geldi. Trump da yeni bir açıklama yaptı. Şimdi Trump bu kez Rusya'ya ilişkin konuştu. ABD'nin seçilmiş başkanı Rusya Devlet Başkanı Putin'e işaret ederek o benimle görüşmek istiyor, bu görüşmeyi ayarlıyoruz diye konuştu. ABD ve Rusya'nın başkanları bir araya gelecekmiş. Yani Putin görüşmek istiyor dedi Trump ve Kremlin'den de bir açıklama geldi. Yani Rusya'dan Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Trump 20 Ocak'ta yemin ederek resmen göreve başladıktan sonra iki liderin görüşmesini ayarlama konusunda ilerleme olabileceğini söyledi. Yani yalanlamadı Rusya'da ve Kremlin'den yapılan açıklamada Moskova'nın Trump'ın sorunlarını diyalog yoluyla çözme arzusunda olduğunu göstermesini memnuniyetle karşıladıklarını da ifade ediyor. Rusya diyor ki evet görüşebiliriz, yalanlamıyor Trump'ı ve biz sorunları hani diyalogla çözmekten yanayız. Bu konuda da memnunuz böyle bir irade gösterdiği için Trump'a karşı yani. Biz bundan memnuniyet duyuyoruz diyor. Ve bizim memleketin bu sabahki gündemi yine kayyumlar oldu. DEM Parti Akdeniz Belediyesi eş başkanları Hoşyar Sarıyıldız ve Nuriye Aslan gözaltına alındı bugün. Ve gözaltına alındıktan sonra halk belediye binasının önüne gitti. Eş başkanların gözaltına alınmasını ve belediye binasının abluka altına alınmasını protesto etti oraya giden kitle ve kitleye polis müdahale etti. Şimdi kayyum atandı mı atanmadı mı diye böyle de bir şey gördüm sosyal medyada. Şimdi polislerin oraya giden yani emniyet mensuplarının bir ifadesi varmış. İşte kayyum atandı diye. Zaten her kayyum atanmasında da benzer bir tabloyu görüyoruz. Kayyum atandığı ifade edilmeden önce belediye binasına giriş ve çıkışlar yasaklanıyor. Belediye başkanları gözaltına alınıyor ya da belediye binasına sokulmuyor ve daha sonra kayyum atandığı açıklanıyor. Buna ilişkin de DEM Parti'nin Mersin Milletvekili Ali Bozan bir açıklama yaptı. DEM Parti heyetiyle görüşmeler yapıp Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atadığınızda kimse sizin samimiyetinize inanmıyor dedi ve Akdeniz Belediyesi'ne ilişkin son duruma dair de şunları söyledi.
Bugün gece saat 3 sıralarında Akdeniz Belediye Eş Başkanlarımız Hoşyar Sarı Yıldız, Nuriye Arslan ve 4 belediye meclis üyemiz evlerine yapılan baskınla gözaltına alındılar. Aynı saatlerde Akdeniz Belediyesi'ne de bir baskın yapıldı. Akdeniz Belediyesi'nde arama yapıldı ve Akdeniz Belediyesi'nin tamamının etrafı demir bariyerlerle çevrildi. Gece saatlerinde Akdeniz Belediyesi'ne geldik. Akdeniz Belediyesi'nde belediyede yapılan aramanın ve operasyonun gerekçesini öğrenmek istedik. Ancak bize herhangi bir bilgi verilmedi. Sadece şu söylendi. Dendi ki Akdeniz Belediyesi'ne girişler kayyum kararıyla yasaklandı. Ancak şu saate kadar Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atandığına dair resmi herhangi bir açıklama yapılmış değil. Resmi herhangi bir bildirim yapılmış değil. Yine şu an saat 10.30 Akdeniz Belediyesi personelinin dahi belediye girişine izin verilmiyor.
Bir sabah saatlerinde bir bilgilendirme mesajı atıldı WhatsApp'tan.
Sadece Cumhuriyet Başsavcının kısa bir basına geçtiği bir bilgi notu var. Bir soruşturma kapsamında belediye eş başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimizin gözaltına alındığına dair, orada da kayyuma dair herhangi bir açıklama söz konusu değil. Şimdi Akdeniz Belediyesi, eğer bugün belediye eş başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz gözaltına alınmasaydı, bu operasyon yapılmasaydı şu anda hizmet verecekti. Şu anda Akdeniz Belediyesi mesai saatleri içerisinde hizmet vermiyor, hizmet veremiyor. Çünkü belediyeye şu anda girişler yasaklanmış durumda. Belediye personelinin dahi belediye girişine izin vermiyor. Biz kayyum zihniyetini biliyoruz. 2016 yılından bugüne kadar biz biliyoruz. Ama şunu ifade ediyoruz. Bugün sadece bu kentte yaşayan bütün yurttaşların iradesine kayyum atandı. Ve biz bugüne kadar hep şunu söyledik. Dedik ki kayyum meselesi sadece Kürt'ün meselesi değil. Kayyum meselesi sadece DEM Parti'nin meselesi değil. Bugün burada halkın iradesine el konuluyorsa, halkın iradesi gasp ediliyorsa aynı zamanda Edirne'de, Manisa'da, Trabzon'da, Artvin'de yaşayan yurttaşın da iradesi gasp edilmiştir. İktidara yeniden çağrı yapıyoruz. Yanlış yapıyorsunuz. Hukuksuzluk yapıyorsunuz. Gelin bu yanlıştan vazgeçin. Çünkü bir yandan DEM Parti tarafından oluşturulmuş heyet ile görüşmeler yapıp bir yandan Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atadığınızda hiç kimse sizin bu ülkede gerçekten barışı, bu ülkede gerçekten kardeşliği, bu ülkede gerçekten huzuru istediğiniz konusunda hiç kimse sizin samimiyetinize inanmaz, samimiyetinize güvenmez.
Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim ziline abone olduktan sonra tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.